Günümüzde günümüzün nesillerinin şehvete pes etmemeleri çok zordur. Ama günümüzde veli olma yollarının en kestirmelerinden bir tanesi de budur. Günümüzün nesilleri, eski büyüklerimiz, postnişinler, çilleler yoluyla kat ettikleri mesafeleri, elde ettikleri noktaları, ibadetin menfi yanından gelen, yani haramlara karşı haram işleme imkanı varken kapalı olarak yaşamak suretiyle bir hamlede, bir nefhada elde edebileceklerdir. Zannediyorum, velilik en çok asr-ı saadette olmuştur. En çok veli asr-ı saadette olmuştur. Ondan sonra da zannediyorum, en çok veli, dalaletin, cehaletin, küfrün, küfranın gemi azıya alıp gittiği ve gençlerin şehvet gayyaları içine çekildiği bir dönemde pes etmeyen, sırat-ı müstakimi koruyan yirminci asırda bu ikinci diriliş faslında olacaktır. İçinizde kerametler ishar eden insanlar olmayacaktır. Fakat iç alemleri, düşünce ufukları o kadar temiz olacaktır ki, bunlar belki bilerek veya bilmeyerek her gece velilerle aynı bezme ulaşacak, her gece enbiya-i izamla aynı mecliste oturacak, aynı mecliste kalkacaklardır. İster yakaz eden müşahedeler, isterse rüyada olan müşahedeler bunları teyit ediyor mahiyettedir. Bunu şunun için arz ediyorum. Bir haram karşısında, haram işleme fırsatı karşısında, bir günah karşısında, bir günah işleme fırsatı karşısında dişini sıkar dayanırsa mümin, bilemem, bir sayı bir rakam söyleyemem, o küstahlık olur. Allah'a karşı vahyi ve ilhamı kendi hesabıma konuşturmak olur. Ama bir kısım esaslara dayanarak arz ediyorum, belki de yüz sene ibadet yapmış gibi bir makam, bir menzil elde edecektir. Nitekim zayıf bir hadis, itibar edilmez ama fakat mana bakımından doyurucu. Buyuruyor ki men aşika feaffe feketeme femat fehuve şehid. Bir kimse, aşk demek hem cinsine karşı zaaf gösterme demektir. Bir erkek bir kadına karşı belli duygu ve belli düşüncelerle meşbu olmasına, yanıp tutuşmasına denir, kararsızlığına denir. Ve o uğurda her şeyi feda etme hissine, duygusuna denir. Bir kimse böyle bir şeye müptela olur. Belki işi daha ileriye götürür. Daha kötü durumlarla karşı karşıya kalır. Ve bu iş onda ince ağrı olur. Erzurumlu'nun dediği gibi. Verem olur, ölür, ketmeder bunu. Buyuruyor ki bu mübarek sözde hadiste ise bile fehuve şehit. O şehittir.
Bunu teyit eder sahih hadis de var. En-nazratu sehmun min seham iblise mesmum. Men terekaha mehafeti ebdeltu imanen yecid halavetehu fi kalbihi. Nazar şeytanın zehirli oklarından bir oktur. Allah buyuruyor kutsi hadiste. Kim nazarını bana karşı olan saygıdan dolayı korursa kalbine öyle bir iman atarım ki ben iliklerine kadar hisseder. Öyle bir ruhanilik hisseder ki başka hiçbir şeyde olmaz. Zaviyelerde olmaz, tekkelerde olmaz o. Binaenaleyh benim bu mübarek, talihli, bahtiyar kardeşlerimin önünde böylesine kestirmeden amudu yükselebilecek, füze hızıyla varılabilecek bir velayet yolu açık bulunuyor. Allah'ın inayet ve keremiyle milyonlarcası inşallah bu asırda bu yolla veli olacaktır. Şehvete karşı dişini sıkıp dayanma, bedeni arzulara baş kaldırma, cismaniyete ve nefsaniyete baş kaldırma, aydınlık ordusunun, ışık ordusunun önemli vazifelerinden biridir ve cehennem şehvetle muhat bulunmaktadır. Bu şehvet girdabına tutulanların cehennem tarafından yutulmaları kaçınılmazdır. O girdaba kendisini kaptıranlar er geç gider, cehenneme girerler hafizanallah. Seyyidina Hazreti Ömer döneminde mescidi hiç ihmal etmeyen bir genç var. İhtimal Halife-i Ruhi Zemin'in hep arkasında namaz kılıyor ki, arkasında böyle bir cemaatin bulunduğunu çok iyi biliyordu. Ama bana kalırsa Hazreti Faruk-ı Azam öyle bir dirayet, öyle bir kiyaset, öyle bir feraset, öyle bir tek bakışta tabloyu birden hafızasına yerleştiren ve işleyen insan idi ki, arkasında namaz kılan o camideki bütün cemaati bile var mı yok mu bilebilirdi Allah'ın inayetiyle. Peygamberlikten sonra bir makam varsa o iki zat işte onu ihraz etmişlerdi. Kaldı ki bir hadisi şerifte benden sonra peygamber olsaydı Ömer olurdu, Sadık-ı Masduk buyuruyor. Fesadaka Resulullah, olurdu ya Resulallah, Ömer olurdu, Ömer'e ruhlar feda olsun. Arkasından namaz kılan genç, hafızasına yer eden gençlerden birisi. Bu bekar, her gün evinden mescide, mescitten eve gelip giderken, güzergahında bir ev var. Birisi, hem cinsinden birisi, Taife-i Nisa'dan birisi, Hem cins dedim, bağışlayın. Taife-i Nisa'dan birisi gönlünü kaptırmış. Her defasında bir oyunda, bir fettanlıkla, bir fitne ile onun karşısına çıkıyor ve onu çizgi değiştirmeye zorluyor. Sen gel gör ki koca yiğit fütursuzca gelip geçiyor oradan her gün. Ve nihayet insandır yani. Yaş ota bile otuz tane kibrit yakar atarsınız, bunlardan birinden biri bir kıvılcım meydana getirebilir. Ve bir gün o kapının önünden geçerken yine o kim bilir hangi baş döndürücü oyunlarla karşısına çıkınca adımlar biraz ağırlıyor. Hızını biraz kesiyor. Bu esnada kim bilir belki mescitten çıktığı andan itibaren bir zeban olmuş bir ayet. Kıtmirlere de olunca zannediyorum çoğunuza da olmuştur. Günaha açık noktalarda dilinize bir ayet dolaşır da sonra yüz defa, bin defa tekrar etmişsinizdir, farkında değilsinizdir. Allah size nasihat ediyordur. Kendinize geldiğinizde anlarsınız ki o Allah elimizden, eteğimizden tutmuş bizi çekiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu gibi "Ana ahidun bihucezikum ve entum tekahhamune fiha." Siz o ateş içine kendinizi salıyorsunuz. Ben size arkadan tutmuş çekiyorum. İşte tam hızını kesip belki de bakmak, ne diyorsun demek istiyordu ona. Belki öyle diyecekti ama fitneye bir adımdı bu. Bir de baktı ki çoktan dilini bir ayet tutmuş. Kendine göre ayet dile hükmediyor. İnnellezîne ettekav izâ messehum taifun mineşşeytan tezekkerû fe izâ hum mubsirûn. İnnellezîne ettekav, onlar ki ittika ettiler. Takva dairesi içinde yaşadılar. Allah'tan çok korktu, Allah'ın himayesine girdiler. Müslümanlığı hassasiyetle yaşadılar. Hatta bazen şüpheli şeyleri bile haramdır diye terk ettiler. Hatta velilerin takvayı tarifleri içinde bir kısım mubahları bile şüpheli şeydir diye takva adına terk ettiler. İzâ messehum taifun mineşşeytan, şeytandan bir taif, görünmeyen birisi gelip onlara dokunduğu zaman, buna tayf da diyebiliriz. Şeytandan şualar, öldürücü şualar, tayflar gelip çarptığı zaman, tezekkaru, birdenbire hatırladılar. Fe izâ mubsirûn derken gözleri açılıverdi. Gözleri dört açılıverdi. Sahabi dilinde bu maalde olan, ben kırık dökük mealini arz ettim, Kur'an değil benim dediğim. Fikir vermek için kırık dökük bir mealdir. İttika edenler, takva dairesi içindeyken şeytandan gelen tayflara maruz kalıyor. Ve birden Allah'ı hatırlıyor. Ve derken gözleri dört açılıyor.
Kendine geliyor. İşte bu maalde olan ayetin diline dolanmış olduğunu gördü bir dizeban. Bu arada o zayıf kalbi dayanamadı buna. Yıkıldı gitti bu delikanlı. Yıkıldı gitti. Ve o gün o günden sonra mescide gelmez oldu. Bir gün sabır, iki gün sabır. Hazreti Ömer sordu, birisi vardı safın şurasında. İbn Kesir tefsirinde ariz ve amik arz ediyor. Birisi vardı, safın şurasında oturuyordu. O genci bir iki gündür görmüyorum. Ey Allah'ın peygamberinin halifesi! O genç bir yerde öldü. Utandık size söylemeye. Bir kadının, fettan bir kadının kapısının önünde ölü bulduk onu. Utandık söylemeye ve götürdük gömdük. Bana haber vermeli değil miydiniz? Utandık ey emir el müminin. Ve mezarına koşuyor. Başında duruyor. Vakayı anlatıyorlar. Kadın ona doğru adım atınca tevakkuf ve sonra irkilme. Sonra Allah'ı hatırlama. Sonra bu ağır akıma, ceryana kalbin tahammül edemeyişi. Sonra kalbin duruşu ve ölüşü. Bir günaha girerim endişesiyle kalbin duruşu ve ölüşü. Mezara götürün beni. Mezarda başında duruyor. Avazı çıktığı kadar bağırıyor Ömer. Sesini ötelere dahi duyurabilecek güçte koca Ömer. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ يَا شَابْ وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. Rabbisinin huzuruna çıkacağı günün endişesini taşıyan, o korkuyla iki büklüm olanlar için iki tane cennet vardır diyor. Ömer'e ses geliyor. Gelmeliydi de. Sesini bilmem kaç menzil ötede kumandanı Sariye'ye ya Sariye el cebel el cebel diye, diye duyuran Hazreti Ömer mezara sesleniyordu. Değil gencin orada ona cevap vermesi. Eğer uçup gitseydi cennetin en müstesna yerlerine, Halife-i Ruhi Zemin'in bu davetine, bu sözüne, bu sualine icabet edecek ve gelecekti. Mezar lerzeye geliyor. Ravi hadisi tam hatırlamıyorum, İbn Kesir naklediyor ama İbn Ebi Hatim midir? Başka birisi midir? Hatırlayamıyorum. Birdenbire mezarı lerzeye getirecek bir ses duyuldu. Ya emir el müminin, inni vecedtuha merreteyn. Ey müminlerin emiri, senin dediğin o şeyi ben iki defasını buldum burada. Ben iki katını buldum burada.
وَمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَاِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. وَمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ, Rabbisinin huzuruna çıkacağı korkusunu içinde taşıyan, heybetle iki büklüm olan, mehafetle iki büklüm olan o insanlar, nefsini heva ve hevesinden vazgeçenler, Allah'ın huzuruna gittikleri zaman varacakları, girecekleri, taht kurup içinde oturacakları, ota olarak içinde oturacakları yer olarak cenneti bulacaklar. Cennet, Allah Resulü'nün buyurduğu gibi, Ali gibi, Miktat gibi, Süheyb gibi kimselere, Selman gibi kimselere müştak olduğu gibi onlara müştak ve onları bekliyor. Cennetin müştakane beklediği nesil olmayı arzu ediyorsanız, burada bedeni arzulara karşı tavır belirleyeceksiniz. Cismaniyete sözünüzü geçireceksiniz. Nefsin önünüzü kesmesine meydan vermeyeceksiniz. Ve Allah'ın inayet ve keremiyle yollarda takılıp kalmayacaksınız. Takılıp kalmayacaksınız ki siz bu türlü şeylerin, küçük şeylerin esiri zebunu olamazsınız. Sizi büyük işler, büyük davalar bekliyor. Çok çocuksu işlerle siz oyalanamazsınız. Büyük işler sizi bekliyor. Dünya kurtuluş bekliyor ve bunu Allah'ın inayetiyle siz tahakkuk ettireceksiniz. Bir zaman söğüde konan bir tırtıl gibi zamanla kelebekleşip, zamanla güvercin haline gelip, zamanla üveyikleşip, sonra bütün dünyayı daireyi tasarruf ve hakimiyet altına alan soylu asil milletiniz gibi yeniden eğer bir diriliş bekliyorsanız, şu anda o mübarek Anadolu ağacı üzerinde yine biraz bir bakıma belki ileride ipek böceği olmaya namzet, bağışlayın öyle demem sizi incitmesin, tırtıllar gibi ipek böceği olmaya namzet, ileride üveyikler olacaksınız, güvercinler gibi kanat çırpacaksınız, yükseleceksiniz ve cihana sözünüzü dinleteceksiniz. Devletler muvazenesinde eski ağırlığınızı kazanacaksınız. Parmağınıza bakacaklar, gözünüzün içine bakacak, karar verirken öyle karar verecekler. İşte bu noktayı tutmak için kavga verenler, şehvet denen basit şeylere takılıp kalamazlar. Cismaniyetin altında ezilemezler. Onları büyük işler, büyük davalar bekliyor.